Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Yanımda Mete ve Çağan var. Pearl'da başlamış. Arkadaşlar bir maça başlasın, geleceğiz. Görüşürüz. Arkadaşlar videoyu başlatmayı unutmuşum. İkinci tur falan oldu. Çok da sıkıntı olmaz. Arkadaşlar Mete bir challenge yapacakmış. Bu maç boyunca şey oynayacakmış. Şerif. Kanka bir şey diyeceğim. Animasyon çok güzel lan Oni Vandal'ın. Vandal aldığım iyi oldu arkadaşlar. Bu benim bu arada yeni Vandal skinim. Vandal aldığım iyi oldu. Neden biliyor musunuz? Vandal skinimden sıkılmıştım çünkü. İnsan da sıkılıyor yani skinlerden. Ya abi atma artık Reis, şunu sokarım şimdi. Nerede lan bunlar? Aa, orada bir tane adam var. İlk kill'imi aldım. Oni Vandal'la ilk kill'im. Şerif'le bela al. Bende mi Spike? Bende değil ki Spike. Adam Dark Kitty nereye gitmiş ya? Dark Kitty de kanka. Kanka Oni Vandal güzel mi harbiden? Doğru söyle. Ama bence Oni Phantom en iyisi. Oni. Ne lan en iyisi Oni'de? Evet. Oni Vandal daha mı iyi? Evet, Phantom diyorum oğlum. Evet, tabii daha iyi. Peki Champions 2024 Phantom mu yoksa Oni Phantom mu? İşte. Oh ya abi ultisini açmış adam ya. Sage olsaydı takımda. Oğlum takımda Sage yok. Open up the sky. Kanka sen şeyi hatırlıyor musun? Bana ımcı derler. Hatırlıyor musun onu sen? Arkadaşlar bu arada bu kanaldan uzun süre sonra devam ediyorum. Bundan sonra Valorant videoları gelecek bu kanaldan. Başka videolar da gelecek ama Valorant videoları çoğunlukla gelecek. Open up the sky. Atarız atarız tabii atarız oğlum. Bu kanalda da canlı yayınım da kapanmış. Çünkü evet çocuklara özelde yüzümü göstermişim salak gibi. Arkadaşlar bu arada canlı yayın kanalı açacağım ben. Oraya da gitmeyi unutmayın. Büyük ihtimalle açıklamaya bırakırım ismini.
Yanlışlıkla Vandal mı aldın? Ne alacaktın kanka? Ya artık arkalamayın, yeter ya. Mete, Vandal'la mı oynuyorsun sen? Oğlum, Oni Vandal'ım var orada, onu alsana istiyorsan. Sakın ölme, benim şeyimi taşıyorsun. <laughs> Evet ha. O mikrofonlar. Ya Sova, korusana şu adamı. 19 canı var ya. Sova, Sova, sen troll müsün? Of. Çok iyi değil mi lan kill animasyonu? Baksana. Yo, at o zaman, tamam at. Ben aldım. Neyi? Neden? Oğlum, Phantom skin'i gitti. Ay, Vandal skin'i gitti lan. Onu oradan nasıl alacağım? Damn. Neden oraya attım birader? Hadi ben de klasik skin'imi atıyorum. Enemy spotted B. Bence de bilmiyor oğlum. Adam boş boş şeyler yapıyor. B'de miydi lan? I can't use that. Hop hop hop. Duman attım birader. Open up the sky. Adamı öldürdüm sanırım. Çekilirsen. Ya abi, çekil artık, çekil. Dana, dana. Kanka, Radiant puanınla sen skin almıyorsun ya. Radiant puanlarınla senin normal skinlerini de geliştirsene, kill animasyonu falan geliyor. Valorant'ın ilk baş geliyor kill animasyonu kanka. Dene istiyorsan. Normal silah geliştirme işte.
Helal. Dana dana. Ultim dolu, o yüzden rahatım. Bay bay ablam. I am the hunter. Yeter bak. Yeter lan. Hiçbir adam görmüyorum. Oo. Salın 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 salın. Bela sal, bela sal. Bela sal. 5 canım var aga. X. Like I never let. Lan! Nereden öldürdü? Nereden öldürdü adam beni? I am the hunter. Tamam kardeş. Open up the sky. Arkadaşlar, bu arada Oni Vandal almakla güzel yapmış mıyım? Yorumlara belirtin. Kanka, Oni Vandal almakla güzel yapmış mıyım? Ve Spike bende mi? Tamam. Geliyorum, bekle. Kur direkt Spike sen. Boş sağa. Biz buraya Spike kurduk. Bu arada patlayacak bence Spike. Ben buradayım. Sen kolla orayı. Ben buraya bak. 3 ve 5 ne oğlum ya? Kanka. Al adamı. Abi arkadan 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 arkadan. Tamam, patladı patladı. Patladı ya oğlum zaten. Ben de Dark Kitty'yi raporladım bu arada. Saboting the team, bir de AFK. Mute'ladım bir de Dark Kitty'yi. Yo oğlum, hala oyunda. Ama oyunda gözüküyor. Ben bu arada raportladım adamı. Oğlum, nasıl 22 kill almayı başardın? Ya biz neden buradan gidiyoruz ya? Hiçbiri buradan gelmeyecek. İyi izleyin.
Orada orada orada. I am the hunter. Ne? Evet, ben bu Crosshair'la iyi oynuyorum. Orada ben hala videodayım. Ve ben A'dan gidiyorum. Spike bende. Ben kurarım. Ben bu sefer kursam olur mu? Of, Bunny Hop'u gördün mü? Ya Bunny Hop'umu yapamadım. Bir çekil ya. Arkayı kolla sen. Şurayı kolla. Şurayı kolla. What the hell? Bak orayı koru, tamam mı? Orayı koru lan. Ulti açmış adam. Şu Reyna var ya, o Reyna Sage olsaydı çok iyi olurdu. Alırsınız. Alır. Bela sal. Hop. Skin'i de aldın. Of. Kanka ama animasyonu var mı onun? F'ye bas animasyon. Adamlar teslim olacak sanırım. Kanka yanındayım ne olursa olsun. <laughs> Ben ne anlatıyorum ama.
Ya ağzına yapacağım ya. Ultim var. Of. Oha lan. İyi lan. İyi bu arada bence. Kanka bir şey diyeceğim. Sen her tur kalkan mı alıyorsun paran olduğu zaman? Çok mu yararlı kalkan? Buraya normalde eskiden gidiliyor muydu? E oğlum ne o zaman? Ya bu adam bir gelebilirse, bir daha çıksa bir. Ya bir kilimi çaldı. Bütün hasarı ben vurdum ya. Benim mi? F'ye bas bakayım. Y'ye bas bakayım. Bilmiyorum ki ismini ben de. Rip kullanıyor diye aldım. Rip. Rip'te varmış bu skin. Öl, çöz sen çöz. Ha, çözüyor zaten. Derim. Eğer seni tanımıyorsam derim. Çok iyi oynuyor aga, o ne? Oğlum niye dönüyoruz? Buradan gidek ya.
Nerede? Bel bel al al. Kanka önüme çıkarsa öldürürüm yalnız. Bela attırmayacak adam sana. Oğlum niye zaman oynasın? Ne alaka lan, adamlar Spike'ı kuruyor ya. Evet. A mı kurdu? Bela. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.